Bugün seninle birlikte spor, fizik ve biyolojinin tam kesişim noktasında duran çok büyüleyici bir alana odaklanıyoruz. Biyomekanik. Yani insan vücudu bir makine gibi nasıl çalışıyor? Hareketlerimizin arkasındaki o gizli yasalar neler?
Kesinlikle ve bu aslında çok eskiye dayanan bir merak. Elimizdeki kaynaklara bakınca yolculuk Leonardo da Vinci'nin o tutkulu çizimlerinden başlıyor.
Hı hı.
Isaac Newton'un evreni açıklayan yasalarına, oradan da günümüz olimpiyatlarında rekorlar kıran o teknolojik mayolara kadar uzanıyor. İnanılmaz bir serüven.
Amacımız da aslında bu. Yani bu karmaşık gibi görünen konuyu senin için olabildiğince basitleştirmek.
Aynen, en şaşırtıcı, en ilginç taraflarını ortaya çıkarmak aslında.
Her gün yaptığın o sıradan hareketlerin arkasındaki bilimi anlamaya hazırsan hadi başlayalım. Bu konuyu bir mercek altına alalım. Her şeyin bir başlangıcı var tabii. Biyomekaniğin kökleri içinde Rönesans'a gitmemiz gerekiyor. Özellikle de hepimizin bir ressam olarak bildiği bir isme. Leonardo da Vinci. Ama o bir fırça ustasından çok daha fazlasıydı, değil mi?
Hem de çok daha fazlası. O kelimenin tam anlamıyla bir proto bilim insanıydı. Yani insan vücuduna ilk defa bir makine gözüyle bakıyordu. Sadece kasları, kemikleri çizmekle kalmamış, eklem nasıl çalışır, sürtünme nedir, ağırlık merkezi dengeyi nasıl etkiler?
Hepsini incelemiş.
Hepsini. Zaten o meşhur uçan makinesi var ya, ornitopter.
Aa, evet evet.
İşte o. Bunun en somut örneği. Tamamen kuşların kanat çırpma mekaniğini taklit ederek tasarlanmış bir şey.
Yani doğayı kopyalayıp bir teknoloji geliştiriyor. Bu yaklaşım günümüzde de çok popüler.
Yaprağının o inanılmaz sağlam damar sisteminden esinlenerek yapılmış, biliyor muydun bunu?
Hayır, bilmiyordum. İnanılmaz.
Ya da daha modern bir örnek, Speedo'nun o rekorlar kıran Fastskin mayoları.
Hı hı.
Onlar da suyun içinde neredeyse hiç sürtünme yaratmayan köpek balığı derisinin yapısı kopyalanarak üretildi. Yani Da Vinci farkında olmadan bu akımın öncüsüymüş.
Doğa en iyi mühendis anlaşılan. Peki, Da Vinci'den yaklaşık 200 yıl sonra sahneye bir dev çıkıyor, Isaac Newton. Onun Principia Mathematica eseri için şimdiye kadar yazılmış en güçlü bilimsel akıl yürütme deniyor. Bu çok iddialı bir tanım.
Ve bir o kadar da doğru. Çünkü Newton hareketin evrensel dilini formüle etti. Üç basit yasayla.
Evet.
Ve bu yasalar sayesinde bugün bir sprinter takozdan nasıl fırlar ya da bir jimnastikçi havada nasıl takla atar, bunları açıklayabiliyoruz.
Neydi o yasalar kısaca?
Birincisi eylemsizlik. Yani duran bir futbol topu sen vurana kadar durmaya devam eder.
Tamam.
İkincisi ivme. Topa ne kadar sert vurursan, yani ne kadar kuvvet uygularsan o kadar hızlı gider.
Mantıklı.
Üçüncüsü de etki tepki. Hani havuzda duvardan güç alıp kendini ileri itersin ya.
Evet.
Aslında duvar da seni tam olarak aynı güçle geri iter.
İşte bu üç yasa biyomekaniğin alfabesi gibi.
Alfabeyi öğrendik ama hareketi okumak için onu bir de yavaşlatıp görmemiz gerekiyordu. İşte burada çok ilginç bir hikaye giriyor devreye. Bir at yarışı, büyük bir iddia ve sinemanın doğuşu.
Eadweard Muybridge'in hikayesi, evet. O dönemde Kaliforniya valisi var, Leland Stanford.
Hı.
Arkadaşlarıyla devasa bir iddiaya giriyor. O zamanın parasıyla tam 25 bin dolarlık bir iddia.
Vay canına, neymiş iddia?
Konu şu, dört nala koşan bir atın koşunun bir anında dört ayağı da aynı anda yerden kesiliyor mu, kesilmiyor mu?
Bunu gözle anlamak imkansız tabii.
İmkansız. İşte Muybridge'den bu anı yakalamasını istiyorlar.
Peki nasıl çözüyor bu sorunu? Dahiyane bu yöntemle çözdüğünü okumuştum.
Aynen öyle. Pistin kenarına böyle iplerle tetiklenen tam 24 tane fotoğraf makinesi diziyor.
24 tane.
Evet. At koşarken bu iplere takılıyor ve her biri saniyenin çok küçük bir diliminde bir kare çekiyor. Sonuçları birleştirdiğinde ise ne görüyorlar dersin? At gerçekten de bir an için havada asılı kalıyor.
İddiayı kazanıyorlar yani.
Hem iddiayı kazanıyorlar hem de insanlığa hareketin daha önce hiç görülmemiş bir analizini sunuyorlar. Aslında bu ilk ağır çekim analizi sayılır.
Kesinlikle.
Muybridge bu işi o kadar ilerletiyor ki hayvanların hareketi, yani Animal Locomotion adıyla 11 ciltlik dev bir eser yayımlıyor. İçinde sadece hayvanlar da yok. Koşan, zıplayan, alet kullanan insanların 20 binden fazla fotoğrafı var.
Yani bugün o olimpiyatlarda gördüğümüz sporcuların hareketlerini analiz eden 3D hareket yakalama sistemleri.
Evet.
Hepsinin temeli o gün atılan o basit ipler ve 24 fotoğraf makinesi aslında.
Tam olarak bu. O gün atıldı temelleri.
Bu öncüler sayesinde hareketi görmeyi başardık. Şimdi biraz daha derine inelim. Yani kaputun altına işin fiziğine bakalım. Mesela hepimizin günlük hayatta yaptığı bir hata var. Kilom derken aslında kütlemizden bahsediyoruz. Biyomekanikte bu ikisi gece ile gündüz kadar farklıymış. Bu ayrım neden bu kadar önemli?
Çok önemli çünkü teknik olarak ben 80 kiloyum dediğinde aslında kütleni söylüyorsun. Kütle, vücudundaki madde miktarı. Birimi kilogram.
Tamam.
Evrenin neresine gidersen git bu değer asla değişmez. Ağırlık ise bu kütleye yer çekiminin uyguladığı kuvvettir. Birimi de Newton.
Yani Ay'a gitsem daha hafif oluyorum ama kütlem aynı kalıyor.
Kesinlikle. Ayda kütlen yine 80 kilogram ama yer çekimi 6'da 1 olduğu için ağırlığın sadece 13 Newton civarı olur. Bu ayrım şu yüzden kritik. Hareketleri başlatan ve durduran şey kütle değil, ağırlık gibi kuvvetlerdir.
Bu çok net oldu.
Peki yine kafamı karıştıran bir konu var. Spor salonunda bir ağırlığı sabit bir şekilde havada tutmaya çalışıyorum. Nefes nefese kalıyorum, kaslarım yanıyor. Yani inanılmaz bir iş yaptığımı hissediyorum.
Evet, metabolik olarak öyle.
Ama fiziksel olarak aslında hiç iş yapmamış olabileceğim söyleniyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte bu metabolik iş ile mekanik iş arasındaki farktan kaynaklanıyor. O anda vücudun kaslarını kasılı tutmak için deli gibi enerji harcıyor. Yani biyolojik bir iş yapıyor.
Hı hı.
Ama fiziğin tanımına göre mekanik iş, bir kuvvetin bir cisme belli bir mesafe boyunca etki etmesidir. Yani formülü iş eşittir kuvvet çarpı mesafe.
E mesafe yoksa?
Aynen öyle. Eğer o ağırlığı havada sabit tutuyorsan, yani hiç hareket ettirmiyorsan, kat edilen mesafe sıfırdır. Dolayısıyla mekanik olarak yaptığın işte kocaman bir sıfır. Buna izometrik kasılma diyoruz.
İnanılmaz. Vücudum yorgunluktan ölüyor ama fizik kurallarına göre tembellik ediyorum.
Peki, şimdi en şaşırtıcı kısımlardan birine geliyoruz. Vücudumuzun bir yay gibi davrandığı, enerji depoladığı fikri.
Aynen öyle. Vücudumuzdaki tendonlar, özellikle de aşil tendonu gibi yapılar, doğal bir lastik bant gibidir.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, zıplamadan önce içgüdüsel olarak hafifçe çömeliriz, değil mi?
Evet, bir hazırlık hareketi gibi. İşte o çömelme anında tendonlarımızı ve kaslarımızı gererek onlara potansiyel elastik enerji yüklüyoruz. Bir yayı sıkıştırmak gibi. Zıpladığımız anda ise bu depolanan enerji serbest kalıyor ve kaslarımızın ürettiği güce eklenerek bizi çok daha yükseğe fırlatıyor. Buna pliometrik kasılma denir.
Buna doğadan bir örnek verebilir miyiz? Kangurular mesela.
En iyi örnek kangurular. Bir kangurunun o devasa sıçramalarının gücünün çok büyük bir kısmı kaslarından değil, bacaklarındaki o devasa tendonların bir sonraki zıplama için enerji depolayıp geri vermesinden gelir.
Bu sayede çok az enerji harcıyorlar.
Çok az enerji harcayarak uzun mesafelere kat edebiliyorlar.
Bu mekanizmanın insanlardaki en uç ve en tartışmalı örneği sanırım ampute atlet Oscar Pistorius'un durumu. Onun J şeklindeki karbon fiber protezleri büyük bir fırtına koparmıştı.
Kesinlikle. Tartışmanın merkezinde de tam olarak bu elastik enerji vardı. Yapılan araştırmalar o protezlerin biyolojik bir ayak ve bilekten çok daha verimli bir şekilde enerjiyi geri kazandırdığını gösterdi.
Yani daha az enerji harcıyordu.
Çok daha az. Bir tahmine göre aynı hızda koşmak için sağlıklı rakiplerinden %25 daha az enerji harcıyordu.
Bu ciddi bir avantaj.
İşte o an teknolojinin biyolojiyi geçtiği ve haksız avantaj tartışmalarının başladığı andı. Yardımcı bir teknoloji nerede biter, performansı artıran bir avantaja nerede dönüşür sorusu o gün soruldu ve hala net bir cevabı yok aslında.
Peki tüm bu fizik yasaları sahadaki bir sporcu için pratikte ne anlama geliyor? Mesela denge.
Bir judocunun ya da bir sumo güreşçisinin o yere yakın, geniş duruşunun arkasında ne var?
Tamamen fizik. Dengeyi etkileyen iki ana faktör var. Bir, destek tabanı, yani ayaklarının kapladığı alan.
Hı hı.
İkincisi de ağırlık merkezinin yerden yüksekliği. Kural basit. Ağırlık merkezin ne kadar yere yakınsa ve destek tabanın ne kadar genişse o kadar dengeli ve sağlam olursun.
O yüzden mi o kadar alçak duruyorlar?
Tam olarak bu yüzden. Judocular ve güreşçiler rakipleri tarafından kolayca devrilmemek için ağırlık merkezlerini alçaltıp ayaklarını açarak kendilerini adeta yere sabitlerler. Aynı prensibi hızlı bir servisi karşılamaya hazırlanan bir tenisçinin hafifçe çömelmiş duruşunda da görebilirsin.
Bu prensipler sadece vücudumuz için değil, kullandığımız ekipmanlar için de geçerli olmalı. Ayakkabı seçimi gibi basit görünen bir konu bile aslında tamamen biyomekanikle ilgiliymiş. Spor ayakkabısı diye genel bir kategori var ama bu ne kadar yanıltıcı olabilir?
Çok tehlikeli bir genelleme bu. Bir koşu ayakkabısı düşünelim. Temel olarak tek bir yönde, yani ileri doğru hareketi desteklemek ve darbeyi emmek için tasarlanmıştır.
Tabanı daha yumuşak ve esnek olur.
Aynen. Ama bu ayakkabıyla basketbol oynamaya kalkarsan, ani bir yön değiştirme veya yana doğru bir adımda ayakkabının hiçbir yanal desteği olmadığı için ayak bileğini burkman an meselesidir.
Aa doğru. Basketbol ayakkabıları bileği sarar ve daha serttir.
Kesinlikle. Çünkü o tam da bu yan hareketlerle koruma sağlamak için tasarlanmıştır. Her sporun hareket mekaniği farklıdır ve ekipman da bu mekaniğe özel olmak zorundadır. Yanlış ekipman sadece performansını düşürmez, doğrudan sakatlığa davetiye çıkarır.
Ekipman demişken, bisikletçilerin o tuhaf, neredeyse kambur duran pozisyonlarına ne demeli? Sadece havalı görünmek için olmadığı kesin.
Hiç değil. Çünkü hız arttıkça seni yavaşlatan en büyük düşman yer çekimi veya sürtünme değil, hava direncidir.
Hava bir duvara dönüşüyor yani.
Adeta bir duvara dönüşür. Bisikletçiler ve yokuş aşağı kayakçılar vücutlarını o yumurta pozisyonuna getirerek rüzgara maruz kalan yüzey alanlarını, yani karınlarını küçültürler.
Anladım. Böylece havayı daha kolay yarıyorlar.
Çok daha kolay, aynı eforla çok daha yüksek hızlara ulaşabilirler. Bu tamamen aerodinamik bir optimizasyon.
Bu sadece rüzgara karşı hareket için geçerli değil sanırım. Kaynaklarda bir de topların havada çizdiği o akıl almaz kavislerden bahsediliyor. Roberto Carlos'un o meşhur frikiği gibi.
Evet.
Bunun arkasında da bir fizik yasası mı var?
Olmaz mı? O inanılmaz kavisin adı Magnus etkisi. Olay şu.
Kendi etrafında hızla dönen bir top, havanın bir tarafında daha hızlı, diğer tarafındaysa daha yavaş akmasına neden oluyor.
Nasıl yani? Neden?
Çünkü topun bir yüzeyi havanın akış yönünde dönerken diğer yüzeyi ters yönde dönüyor. Fiziğin temel bir kuralına göre de akışkanların hızı arttıkça basınçları düşer. Dolayısıyla topun bir tarafında yüksek basınçlı, diğer tarafındaysa alçak basınçlı bir alan oluşuyor.
Ve top alçak basınca doğru itiliyor.
Tam olarak bu. Top doğal olarak yüksek basınçtan alçak basınca doğru itilir ve bu da o muhteşem kavisi yaratır.
Yani topa sadece vurmuyorlar, aynı zamanda havayı manipüle ediyorlar.
Harika bir tanım. Tam olarak bu. Tenisteki topspin vuruşu, topun fileyi geçtikten sonra hızla aşağı dalmasını sağlar. Beyzbolda atıcının attığı falsolu top da aynı prensiple çalışır. Sporcular aslında sezgisel birer fizikçi gibi davranıyorlar.
Gördüğün gibi biyomekanik, Leonardo'nun o meraklı çizimlerinden başlayıp günümüzün yüksek teknolojili spor analiz laboratuvarlarına uzanan, insan hareketinin gizli dilini çözen bir alan.
Kesinlikle.
Ve bu sadece elit sporcular için de geçerli bir şey değil.
Değil, kesinlikle değil. Yürüme şeklimizden, marketten aldığımız bir poşeti nasıl kaldırdığımıza kadar her an hayatımızın içinde, vücudumuzun nasıl çalıştığını, hangi hareketin daha verimli, daha güvenli olduğunu anlamak.
Sadece performansı arttırmıyor.
Arttırmıyor, aynı zamanda gündelik hayattaki sakatlıkları önlememize ve çok daha sağlıklı hareket etmemize yardımcı oluyor.
Bu sohbetimizden sonra sana bir düşünce bırakalım o zaman. Bir sonraki yürüyüşünde veya egzersizinde vücudunun hangi kuvvetleri ürettiğini, enerjiyi nasıl depolayıp kullandığını.
Eklemlerinin nasıl bir uyum içinde çalıştığını.
İyi, hiç düşündün mü? Belki de en karmaşık ve en mükemmel makine, her an kullandığımız kendi vücudumuzdur. Bu makineyi daha verimli kullanmak için atabileceğin küçük bir adım ne olabilirdi?